Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde bir müddet Kumru yaşadığı hayatın gizliliğini koruyacak ama Yıldız ve Doğan'ın arasında geçen bir konuşma üzerine Doğan hata yaptığını anlayacak ve Kumru'nun peşine düşecek. Bu süreçte her şeye rağmen Kumru'yu korumaya devam edecek. Yıldız en sonunda Kumru'nun yaşadığı yere ulaşacak. Kumru kendisini aciz halde gördüğü için çok sinirlenecek ama Yıldız'ın dostane yaklaşımının karşısında artık Yıldız ile tamamen dost olacaklar. Kumru'nun tekrardan eve dönmesi kolay olmayacak ama bu süreç en çok Doğan ve Yıldız'ın yakınlaşmasına yarayacak. Yıldız Kumru'yu korudukça Doğan'ın dikkatini çekecek ve ayrıca Yıldız artık tamamen Çağatay'dan vazgeçip Doğan ile yakınlaşmaya başlayacak. Böylelikle ikili arasında bir aşk bizleri bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı